Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Ben Adem Hocanız. Bugün arkadaşlar geliştirici test ikiyi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. A kesişim B'nin eleman sayısıyla A fark B'nin eleman sayısının toplamı altı. A'nın tümünün eleman sayısı yedi. B'nin ikiden az elemanlı alt küme sayısı altı ise B'nin tümünün eleman sayısı nedir? Şimdi B'nin eleman sayısını bularak başlayalım. B'nin eleman sayısı arkadaşlar X'e eşit olsun. Şimdi bu kümenin ikiden az elemanlı alt küme sayısı altı. Yani buradan şunu çıkartmamız lazım. X'in sıfırlı kombinasyonlarının sayısıyla X'in birli kombinasyonlarının sayısının toplamı altıya eşitmiş. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Yani X'in sıfırlısı sıfır elemanlı alt kümelerinin sayısı. Bu zaten boş kümeye eşittir ve bir tanedir. Artı X'in bir elemanlı alt kümelerinin sayısı to- toplamda x tanedir. Ve toplam altıya eşit ise x dediğimiz sayı beşe eşit olacak. Yani B'nin eleman sayısı da beş. Şimdi biz iki tane küme çizersek arkadaşlar, iki tane küme çiziyorum. Kesişim şeklinde ve kümelerimden bir tanesi A, bir tanesi B. Ve buraya harflendirme kullanacağım. Buraya A, buraya B, buraya C, buraya da D dersek. Şimdi denklemleri tek tek kullanacağız. Birinci ifade ettiğimiz arkadaşlar A kesişim B dediğimiz ifade B'ye eşittir. A fark B dediğimiz ifade A'nın B'den farklı elemanlarının sayısı şurasıdır. Burası da A'ya eşit. O yüzden A ile B'nin toplamı altı. A'nın tümleyeni yedi. A'nın dışındakiler C ve D'ye eşittir. C artı D'nin toplamı da yediye eşit. B'nin eleman sayısını da bulmuştuk arkadaşlar. Yani B ile C'nin toplamı da beşe eşit olacak. Bizden B'nin tümleyeni istiyor. Yani B'nin tümleyeni A artı D kaça eşittir? A artı D'nin değeri kaçtır? Şimdi A artı D'yi bulabilmek için arkadaşlar şu son ifadeyi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayacağım. Taraf tarafa toplarsam sadece A ve D kalacak. B ve C arkadaşlar birbirini götürecek. O yüzden burası A artı D eşittir. altı ile yediyi topladık on üç, beş çıkartırsak sekiz kalacaktır. Aradığımız doğru seçenek Denizli seçeneği.
A kesişim B boş kümeden farklı. A'nın tümleyeni ile B'nin tümleyeninin kesişimi altıya eşit. A fark B'nin tümleyeni on dokuz. B kesişimi A'nın tümleyeni iki çarpı A kesişim B'nin tümleyenine eşit. A birleşim B'nin eleman sayısı en fazla kaçtır? Şimdi şuradan başlayalım isterseniz. Şimdi şu ifade arkadaşlar şu şekilde yazılabilir. A birleşim B'nin tümleyeni eşittir altı şeklinde ifade edilebilir. Yani ben tümleyeni dağıtılmamış haliyle yazarsam A birleşim B'nin tümleyeni altı elemanlıymış. İsterseniz şuraya da bir küme çizip bunları da yerine yazalım. A kümemiz ve B kümemiz var. A birleşim B'nin dışındaki elemanların sayısı, yani şurada altı tane elemanımız var. A fark B'nin tümleyeni demek arkadaşlar. Yani şurası A fark B'ye eşittir. Şurası A fark B'ye eşittir. Bunun dışındaki e, yerlerin toplamı on dokuz. altısı buradaysa o zaman aslında buradan B kümesinin eleman sayısının on üç olduğu anlaşılır. B kümesi de on üç elemanlı. Şimdi şurada bir denklem daha kuracağız. A kesişim B'nin tümleyeni arkadaşlar A, kü A kümesi ile B'nin tümleyenini kesiştirdiğimiz zaman aslında şuradaki elemanlar olacaktır. Şuraya X diyelim isterseniz. Şurası X olsun. Burasının tarifi budur arkadaşlar. Bir kez daha üzerinden geçelim. A kümesi ile B'nin tümleyenini kesiştirdiğimiz zaman e, aradığımız yer aslında A fark B'ye eşit olacaktır. Buradaki eleman sayısına X dersek B fark B kesişim A'nın tümleyeni. B kümesi ile A'nın tümleyeni kesiştirdiğimiz zaman arkadaşlar bu sefer de şurayı bulacağız. Burasına da Y diyelim. Y dediğimiz ifade iki x'e eşittir. O zaman şuradaki değer de arkadaşlar iki x olarak bulunmuş olur. Şimdi B'nin eleman sayısı da on üç olduğuna göre o zaman şurası da on üç eksi iki x'e eşittir. A birleşim B'nin eleman sayısı en fazla kaç olur derken arkadaşlar aslında kesişimi en az yapmaya çalışacağız. Ama bunu yaparken boş kümeden farklı olduğu için en az bir tane eleman olmasını istiyorum. Burayı bire eşitlersem on iki eşittir iki x. X dediğimiz değer de altı olarak bulunacaktır. X altıya eşitse artık şurada altı tane eleman var. Şuranın eleman sayısını bir olarak kabul etmiştik. altı çarpı ikiden burada toplamda on iki tane eleman olacak. A birleşim B'nin değeri de on iki, altı, biri topladığımız zaman toplamda en fazla on dokuz tane eleman olabilir. Doğru seçeneğimiz Denizli. Boş kümeden farklı A, B, C kümeleri. B kümesi C'yi kapsıyor, C kümesi de A'yı kapsıyor ve iki tane eşitlik verilmiş. B fark A'nın değeri kaç elemanlıdır? Şimdi iç içe geçmiş kümeler yapalım arkadaşlar. En dıştaki kümemiz B kümesi. Onun altında C, C kümemiz var ve C'nin altında da A kümesi. Şimdi buradaki eleman sayılarına X, burada Y ve burada Z tane eleman olsun. Şimdi iki çarpı B fark C. B'nin C'den farklı elemanları Z'ye eşittir. O yüzden şurası iki Z eşit olacak. yedi çarpı C'nin A'dan farklı elemanların sayısı da Y'ye eşittir. O zaman birinci denklem iki Z eşittir yedi Y. İkinci eşitliğe bakarsak A'nın eleman sayısı X'e eşittir. Bu X de B kesişim C. B ile C'yi kesiştirdiğimiz zaman C kümesi ortaya çıkacaktır. Bu da X artı Y şeklinde ifade edilir. Eksi iki. X'ler birbirini götürürse eksi ikiyi de karşı tarafa attığımız zaman Y değerimiz iki çıkacak. Y değeri iki ise aradığımız Z değeri buradan yediye eşit bulunmuş olur. B fark A. B'nin A'dan farklı elemanları Y ile Z'ye eşit olduğundan dolayı Y artı Z'nin sayısını bulacağız. Y dediğimiz değer ikiye eşitti. Z dediğimiz değer yediye eşit. Toplarsak doğru cevabımız dokuz olarak bulunacak. Evrensel küme tam sayılar olmak üzere A kümesi X elemanlarından oluşuyor. X elemanları bir tam sayı arkadaşlar. Ve mutlak değer üç x eksi dört büyüktür beşi sağlayan e, elemanların oluşturduğu tam sayılar. Şimdi A'nın tümleyenini istiyor bize. Bizden A'nın tümleyeninin kaç elemanı pozitif değildir? A'nın tümleyenini şu şekilde bulacağız arkadaşlar. Sağlayan değerler beşten büyük olan değerler. O zaman A'nın tümleyeni ise beşe eşit ve beşten küçük olan değerler olacaktır. Ben bu eşitsizliği çözersem beşin negatiflisini mutlak değerin önüne yazıyorum. Eksi beş ile artı beş arasındaki sayılar olacaktır. Eksi dördü eşitsizliğin her iki tarafına artı dört diye gönderirsek eksi bir ile dokuz arasındaki sayılar olacak. üç ile sadeleştirdiğim zaman eksi bir bölü üç ile üç arasındaki sayılar. Bu aralıktaki tam sayılar olacağına göre bu aralıktaki tam sayılarımız sıfır, bir, iki eşitlikten dolayı üçü de alacağız. Kaç elemanı pozitif değildir? Pozitif olmayan bir tane elemanımız var. O da sıfıra eşit. O zaman doğru seçeneğimiz bir olacaktır. Bir başka sorumuz şöyle. Bir kişinin en çok iki gazete aldığı yirmi dört kişilik bir grup vardır. Bu grupta en çok bir gazete alan on sekiz kişi, en az bir gazete alan on dört kişi vardır. Buna göre yalnız bir gazete alan kaç kişi vardır? Şimdi arkadaşlar gazetelerimiz A ve B gazeteleri olsun. A gazetesini alanlar, B gazetesini alanlar ve hiçbir gazeteyi almayanlar arkadaşlar. Şöyle yapalım. X tane, Y tane, Z ve toplamda şuraya da M diyelim arkadaşlar. M tane de almayan olsun. Şimdi toplam grup sayımız arkadaşlar X artı Y artı Z artı M'nin değeri yirmi dört. Bu grupta en çok bir gazete alan on sekiz. En çok bir gazete alan derken arkadaşlar aslında iki gazete alanların haricindeki kişilere sesleniyor. Yani X artı Z artı M'nin değeri on sekiz. O zaman ben bu denklemi ve üstteki denklemi kullanarak arkadaşlar Y'nin değerinin altı olduğunu bulabilirim. Y değeri altıya eşit. En az bir gazete alan on dört kişi varmış. En az bir gazete alan derken aslında iki gazete alanlarla beraber tek gazete alanları katarak aslında X artı Y artı Z'nin değeri de on dörde eşit. Şimdi bunun değerini bulduktan sonra aslında M'nin değeri de buradan on olduğu anlaşılır. Şimdi bizden istediği yalnız bir gazete alan kişiler kaç kişidir? Yani X ile Z'nin toplamını bulacağız. Şimdi şu denklemde arkadaşlar Y ve M'yi yerine yazarsak yani X artı Z artı M ile Y'nin toplamı on altı olur. Bu da yirmi dörde eşitti. Karşı tarafa atarsak aradığımız doğru seçenek sekiz olacaktır. Yani Bursa.
Sorumuz şu şekilde. Gözlüklü ve gözlüksüz yüz elli yolcunun bulunduğu bir uçakta gözlüklü erkeklerin sayısı gözlüksüz bayanların sayısının iki katı. Gözlüklü bayan sayısı otuz beş olup uçaktaki yolcuların yüzde kırkı bayandır. Buna göre uçakta kaç gözlüksüz erkek vardır? Şimdi bu tür sorularda arkadaşlar tablo şeklinde yapacağız. Şöyle yapalım. Şöyle bir tablo oluşturalım. Kız ve erkeklerin ve gözlüksüz, gözlüklü ve gözlüksüz şeklinde ayıracağız. Tablomuz şu şekilde. Şuraya kız, erkek yazalım. Şurası arkadaşlar gözlüklü ve gözlüksüz olsun. Şimdi tek tek bu tabloya verileri yerleştireceğiz. Şimdi şuradan başlayalım. Gözlüklü bayan sayısı otuz beş. Gözlüklü bayan sayısı otuz beş ise şurada toplamda biz bunları kız diye ifade etmiştik. otuz beş tane gözlük, gözlüklü bayan var. Şimdi uçaktaki yolcuların yüzde kırkı bayan. yüz elli sayısının yüzde kırkını hesaplarsak kırk ile çarpıp yüze böleceğim. Sıfırlar birbirini götürürse altmış tane toplamda uçakta bayan olacak. Bayanların otuz beş tanesi gözlüklüydü. Demek ki şurada arkadaşlar toplamda yirmi beş tane gözlüksüz bayan olacak. Bunu da bulduk. Şimdi bir de şurada bir denklem oluşturacağız. Gözlüklü erkeklerin sayısı, gözlüklü erkeklerin sayısı arkadaşlar şuradaki sayı gözlüksüz bayanların sayısının iki katı. Gözlüksüz bayanların sayısının iki katı ise, yani şunun iki katını alırsak burası elli olur. Toplamda uçakta yüz elli kişi vardı. O zaman şu an toplam miktar arkadaşlar otuz beş, yirmi beş daha altmış, elli de buradan yüz on, geriye kırk kalacaktır. Uçakta kaç tane gözlüksüz erkek vardır? O zaman gözlüksüz erkek sayısı da kırka eşit çıkar. Doğru seçeneğimiz Denizli. Son sorumuz arkadaşlar. Şu şekilde birazcık uzun bir soru. Bir sınıf İngilizce, Fransızca, Almanca bilen veya bu üç dilden hiçbirini bilmeyen öğrencilerden oluşmaktadır. Hemen üçlü bir küme çizelim. Hem çizerken bunları da yerleştiririz. Şimdi bir sınıfta İngilizce bilen, Fransızca ve Almanca bilen üç kişi ve bunları bilmeyen kişilerden oluşan bir küme yapacağız. Şimdi bu sınıfta her üç dili de bilen iki kişi, yani hepsinin ortak olduğu yer şurası, burada iki kişi var. Fransızca ve İngilizce bilen altı, Fransızca ve İngilizce bilen altı. Toplamda iki kişi ortakta olduğu için şuraya dört kişi kalacaktır. İngilizce ve Almanca bilen yedi kişi. İngilizce, Almanca bilen yedi. O zaman iki kişi ortakta, yani şurada beş kişi olacak. Yalnızca, yalnız Almanca ve Fransızca bilen, yalnızca, yalnız Almanca ve Fransızca bilen beş kişi. O zaman şurasının sayısı beşe eşit. Sadece Fransızca ve Almanca bilenler çünkü orası. İngilizce bilip Fransızca bilmeyen on kişi var. İngilizce bilip Fransızca bilmeyen on kişi olduğuna göre beş kişi burada. O zaman şuraya beş kişi kalacaktır. Yalnız Almanca bilen üç kişi. O zaman şuradaki sayımız üçe eşit. Bu üç dilden hiçbirini bilmeyen beş kişi var. Dışarıda olacak. Fransızca bilen yirmi öğrenci. Fransızca bilen şu an beş, beş, on, beş, dört pardon dokuz, iki de buradan on bir, geriye dokuz kalacaktır. Toplam sınıf mevcudu nedir? Şimdi şu Fransızca bilenlerin sayısı toplamda yirmi idi. Burası yirmi. beş, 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 on beş, üç de buradan geldi. on sekiz, yirmiye on sekiz eklersek sınıf mevcudumuz otuz sekiz olacaktır. Doğru seçeneğimiz Bursa. Videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.